Kavram Dershaneleri ödül töreninde magazin dünyasından çok sayıda ünlü isim bir araya geldi. Nadide Sultan ve Bülent Serttaş şarkılarıyla geceye renk katan isimlerdi. Geceye katılanlar arasında Türkan Şoray da vardı. Öğrenciler tarafından verilen plaketi alırken oldukça heyecanlı görünüyordu sanatçı.
Pırıl pırıl gençler var burada. Onlar, buradaki gençler ülkemizin geleceği. Onlarla gurur duyuyoruz, iftihar ediyoruz.